Merhaba arkadaşlar. Bugün köy, köy, köye gidiyor ama biz bagajdayız. Çok iyi bir, bir gün geçiyoruz.
Evet. Evet.
Ve çantalarımız yukarımızda görüyorsunuz.
Evet.
Değil mi Ati?
Evet.
Bir gün çok iyiyiz. Köye gidiyoruz.
Evet.
Like atın. Kanallara.
Evet.
Köy yazmayı unutmayın. Ve abone olmayı. Like like. Ne yapıyorsunuz bu arada?
Abi.
Şu an bu kimin küçük ayakkabısı? Bir yaşındaki bebeğin, hani sıfır ama bizim.
Evet.
Şöyle.
Şey.
Biraz çantalarımız. Hadi kaldır başını.
Evet.
İşte çantalarımız. Dır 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 dun dun ç. Güzel mi?
Evet.
Bye bye.
Bye bye.